Whoa! You didn't eat your broccoli.
Annenizden sakın bıkmayın, Mars'ın o annelere ihtiyacı var. Disney'in yeni üç boyutlu animasyon filmi Marslılar Annem ve Ben, dokuz yaşındaki Milo'nun annesini uzaylılara kaptırmasından sonraki maceralarını anlatıyor.
Well, you like zombies. Zombies eat brains. Okay. Well, no broccoli, no chicken.
Orijinal filmde anneyi Joan Cusak canlandırıyor.
It was surreally focused on performance.
Kesinlikle performansa dayalı bir işti.
Like, it was about capturing your hand going to a doorknob, and I just really hold that the door knocked Like, nothing else was important but the performance.
Mesela kapı çalma sahnesinde eliniz alınıyor ve on elinizden başka hiçbir şeyin önemi yok. Filme diğer her açığı sonrasında ekleniyor zaten.
And then everything else was added later.
Bir masal kitabından yola çıkılarak hazırlanan hikayenin üç boyutlu olması da Cusak'ı oldukça heyecanlandırmış.
I loved that, you know, this was really a three D movie from its inception.
Üç boyutlu çekilmesini gerçekten çok sevdim.
And, you know, so, all, all, you know, all of the talent, talented computer animators, you know, created this whole world.
Yetenekli bilgisayar animasyoncuları dünyayı sanki yeniden yaratıyor. O yola girme alanını, hani ne diyorsunuz ona, o yer altını seviyorum.
I loved that world when they went down into the,
Oldukça sihirli, fantastik ve farklı.
what do you call it?
Underground, the underground.
Underground. Yeah. And um, it was just so fantastical and magical and different. And
Marslılar Annem ve Ben on bir Mart'ta Amerika'da gösterime girdi. Filmin Türkiye vizyon tarihi ise henüz belli değil. Milyonlarca seyirciye ulaşan ünlü dans şovu Lord of the Dance şimdi üç boyutlu olarak beyaz perdede. İrlandalı dansçı Michelle Flatley'nin muhteşem adımlarıyla can bulan gösteri, Kasım ayında Berlin, İngiltere ve Dublin'deki gösterilerinden derlendi ve üç boyutlu olarak filme alındı.
Well, I think this three D thing is fantastic. It captures the magic, it captures the energy and the interaction between the audience and, uh, and the, the performers.
Evet, ben bu üç boyut teknolojisinin inanılmaz olduğunu düşünüyorum. Sahneyle seyirci arasındaki tüm enerjiyi veriyor ve belki de ilk kez o an arka planda neler olduğunu dışarıdan izleyebileceğimiz bir kurgu.
And I think being on stage sometimes during that show, the audience for the first time I get to see what it feels like to look back at themselves, and a lot of backstage behind the scenes stuff.
Şu sıralar Asya turnesine hazırlanan Lord of the Dance'in üç D filmi on üç Mart'ta Amerika ve Avrupa'da gösterime girdi.